Brawl Stars'ın Brawlidays güncellemeleri hediyesiz olmaz. Zaten biliyorsunuz ki şurada neredeydi abi o? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben yarın bu hesabıma efsanevi Surge'ü alacağım. Efsanevi Surge de gerçekten böyle bana ilaç gibi gelecek. Şimdi Misha. Misha kimdi? Misha benim kedimdi. Biz hatırlayanlar, en eskiden beri hatırlayanlar bilirler ki kutular oyundayken bu hesabımızla kedimiz Misha ile Mia ile beraber böyle kutu açılımı yapıyorduk. Şöyle gördüğünüz üzere 36 savaşçıyı kedilerimizin patileriyle çıkarttık arkadaşlar. Shelly dışında tabii ki. Şimdi burada biliyorsunuz ki ücretsiz hediyelerimiz var. Yani Brawl Pass Plus, Santa Stu, bunları çekilişle vereceğiz ama şöyle uyarımı da yapayım arkadaşlar. Hem Twitter, pardon X, hem Instagram hem de YouTube üzerinden çekilişlerimiz devam ediyor. Çekilişleri sizlere ne zaman vereceğim ki yorumlarda görüyorum. Bunlar elime geldiği an, bunlar link olarak geliyor biliyorsunuz ki bunları sizlere canlı yayında hediye edeceğim ama kanala abone olmanız şart arkadaşlar. Çünkü hediyeyi verdiğim zaman da kanala abone misiniz değil misiniz diye kontrol edeceğim. Tabii bu videoya da bir like atarsanız gerçekten efsane olur. Şimdi arkadaşlar Brawl Pass Plus ve Santa Stu ile alakalı konuşacağız ama önce biliyorsunuz ki şöyle bizim hediyelerimiz var. Şöyle dükkana girdiğimiz zaman bazı hediyelerimiz var. Tabii ki bunları bir alalım. Çünkü neden? Bakın şimdi. Önce ikinci günü bir alalım. İkinci günde ne veriyordu hocam bize? Ne verdi bu? Ha, Ender. Tamam, bu sıkıntı değil yani bunları. Aa, karakter verdi. Bu arada Stu'yu da mı alıyoruz diyecektim de. Üçüncü günde Mico'yu geliyor. Mico'yu alıyoruz. Döne döne gel Mico'cum. Döne döne gel. Bu arada... Aa, işte hocam şimdi bir dakika, tamam. Tamam bir dakika, bunu alacağız ama bunu almak için de kod Ömer yazmamız gerekiyor. Şimdi dördüncü güne bir gelelim abi. Dördüncü gündeki ödülümüz, tamam, bunu da alalım. 6'ya kadar mı alıyorduk? Bugün 6'yı mı topladık? Tamam. Ya hocam bari şuradan bir karakter gibi bir şey ver de. Güzel olsun be. Çok kastırdı. Neden kastırdı bilmiyorum. Sanki böyle bir karakter verecek gibi kastırdı sanki. Bu ne? Yine Mico. Bunu alamıyoruz. Ha, tamam, buna daha var. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle dükkanımıza geliyoruz. Dükkanımıza geldikten sonra bu arada bir şey söyleyeceğim. 69-70 liraya 180 elmas teklifi var. Şimdi bunu birçok arkadaşımız göremiyor. Neden göremiyor? Çünkü ben bu hesaba hiç daha önce para yatırmadım. Sanıyorum bu teklif daha önce hiç para yatırmayanlara gelen bir teklif diye tahmin ediyorum. Tabii ki şimdi bir de Mico kostümünü alacağız da hocam. Şuraya şöyle destekle bölümünden Ömer yazıyorum. Kendimi destekliyorum ve gidiyorum abi buradan. Alabiliyor muyum? Param yetiyor mu? Yetmiyorsa da sıkıntı değil, alırız. Ha, 149 elmasmış zaten. Tamam. Bunu şöyle bir Alalım Huysuz Mico. Huysuz Mico kostümünü de bu şekilde almış oldum. Kasvetli Kış Masalları kostümü. Daha tabii ki diğer hesaplarımdakileri de toplayacağım ama onun için ayrı bir video belki yapabiliriz diye tahmin ediyorum. Şimdi neredesin abi? En az kupa. En az kupa. Abi bunları hiç kasmamışız ki biz ya. Hiç kasmamışız. Şuradan Mico'yu alalım. Kostümümüzden Huysuz Mico'muzla şöyle bir alalım. Ama bir dakika. Mico'yu bir yükseltmemiz lazım bizim her türlü. Yani birinci seviye Mico ile ne yapabiliriz abi? Burada Mico rahat yükselecektir diye tahmin ediyoruz. Altınımız çok. O yüzden güç puanlarına bakmam lazım bir yandan da. Güç puanı yetmeyecek abi. Evet, güç puanımız ne yazık ki yetmiyor. Ama şuradan ben bunun aksesuarını, yıldız gücünü bunları alırım. Bu tamam, bu da güzel ama bu savaşlarda pek olmaz. Bu işte robot işgali falan var mı şu an ya? Çok emin değilim ama eşyalarından değil de aksesuarlarından da şunu alacağım abi. Bu her zaman daha kullanışlı. Şimdi bir de eşyalarımızdan da hızlı alalım ki ilk eşyam burada ücretsiz olacağı için ne yapayım abi ben? Doğal olarak daha pahalı bir eşya yok muydu ya burada? Mecbur şunu alacağım. Aksesuarı arttıranı alacağım abi. Bu beleşe geldi. Valla bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor. Kalkan al. Kalkan al. Bir tane de şurada. Ya kalkan yeter abi. Şu an 11. seviye olmadığı için bir tane de hiper şarj alsam iyi olur aslında buna. Buradan 165 aldım. Çok işime yaramayacak da. Bunu alamam galiba. Tamam, Stu da gelecek gibi oldu bir anda. Stu'yu da alalım bari ya. Hadi bu videoda özel Stu'yu da alalım. 16 elmas karşılığında. Stu'muzu da aldık. Yeni destansı Bibi'yi ver bana. O Edgar'ı da severiz abicim. Edgar alırız, tamam. Edgar'a devam edelim buradan. Bu arada bir de burada 500 759 kredim var. İşte bunları da Kedik'te biriktirmem gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir bakayım ya, bana güç puanı satabilir misin? Güç puanı Aa, burada var da. Abi 279 tamam, 1500 de 279 da çok be. 3300 altın ne yapayım şu an ben? Bir sürü altın var, yeter bana şu an. Böyle bir bakacağım abi. Hiper şarjını da. Buradan ben nereden alacağım bunları ya? Neyse, şöyle bir savaş topuna girelim Mico'yla. Yeni kostümümüzle savaş topuna girelim. Bu arada Santa Stu kostümünü oyuna gelmeden sizlere vermeye çalışacağım arkadaşlar. Yani oyunda kimse de yokken oynayabileceksiniz. Ben onu oyuna gelmeden vermeye çalışıyorum zaten. Hani onun özelliğini de alın diye de ben şu kostümü merak ediyorum. Dur, onlar gol atacaklar şimdi de. Hayırdır sen nereye hocam? Bir dakika. Aa, bir dakika, sakin. Sakin olur musun? Emzicim sen hayırdır? Burada Mico var. Burada Mico var. Şöyle.
Ama aga böyle artistlik yaparsan olmaz işte. Sen hayırdır yani. Senin havan kime? Ya böyle olur işte. Böyle arkadaşlarımız da şimdi kesin bana burada yani benim takım arkadaşlarım karşısı muhtemelen bot da. Hayır hayır hayır. Yapma gözünü seveyim yapma. Al işte sen artistlik yaparsan adamlar gelir sana acımaz. Tamamen benim hatam arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu arada Brawl Pass Plus'ı da ya Brawl Pass Plus oyuna gelmeden verme gibi bir şansım zaten olamaz diye tahmin ediyorum da arkadaşlar. Bu arada atacağım. Bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Artistlik yapmayacağım bu sefer. Tamam hiç sıkıntı yok. Şöyle girdik. Brawl Pass Plus'ı da vereceğim arkadaşlar. 4 arkadaşımıza. Çünkü bir arkadaşımız Onur abiyle yaptığımız ortak yayında kazandı zaten. O aklımda. 4 kişiye daha verebileceğim diye tahmin ediyorum. Ben bu ay şeyi çok iyiymiş bunun. Ben ana hesabıma da alacağım bundan ya. Bir dakika. Çok iyiymiş harbiden bu ya. Ultisi çok hoşuma gitti. Ultisi çok güzelmiş bunun. Yemeyelim ne olur yemeyelim ya. Ama yedik, yapacak bir şey yok. Adam var ya bilerek atmıyor ya. Bota bak. Bot bile acıdı bana. Tamam şöyle gidelim. Hemen atalım. Yalnız ultisini şurada bir daha deneyeceğim abi ultiyi ya. Tamam bak bak ultiye bak şimdi. Bak ultiye bak arkadaşlar. O ay çok iyiymiş ya. Böyle hediye kutuları falan. Hakikaten var ya. Çok güzel ya. Ben beğendim bu kostümü. Siz ne diyorsunuz? Diğerinden daha iyi bence. 299 elmaslık var ya. Bana göre ondan daha iyi bir kostüm arkadaşlar bu. Bu arada yanlış bir yere basmayalım. Evet. Yani kostümümüzü de bu şekilde aldık. Daha birçok... Ne veriyorsun? Ay Hank'i verdi. Hank'i verdi. Çok güzel. Çok güzel. Hank'i de verdi buradan. Arkadaşlar dediğim gibi Brawl Pass Plus 4 kişi miydi? 3 kişi miydi? Tam hatırlamıyorum ama ya veririz. Sıkıntı değil yani. Hiç sıkıntı değil. Gerekirse Vatan Game'den de destek isteriz. Vatan Game de bize böyle bir destek yapar. Tabii ki aşağıda açıklamalar kısmında Vatan Game'in linki var. Benim özel davet linkim. Oradan oraya kayıt olursanız çok daha iyi olur. Daha Vatan Game'e söylemedim ama şu anki Supercell'in destekleriyle Vatan Game'e de söyleriz. Vatan Game'in de destekleriyle bunun sayısını biraz arttırırız. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destek için de bir like atarsanız gerçekten mutlu olurum. Evet, bugünlük benden bu kadar da. Burada başka ne var? 10 tane de elmasımız varmış. 10 tane de elmas iyidir, severiz. Brawl Pass'i niye Brawl Pass almadım ya ben buna? Bu kostüm almak yerine Brawl Pass alsaydım daha iyi olurdu ama yetişir mi abi? Kaç günümüz var Brawl Pass'in bitmesine? Böyle bir bakıyorum kaç gün kaldı? 17 gün 22 saat. Abi 17 gün 22 saat her günkü görevlerle bunu yapabilirdim ben ya. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. İki kostüm. Keşke bir kostüm yerine bunu alsaydım diye son kez bir elmasla Brawl Pass alsaydım iyi olurdu. Diğer videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Bay bay.